Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Solo'dayız yine. Son iki videodur solo devam ediyoruz. Bakalım e, sıktığı yere kadar solo devam ederiz. Sonra yine dörtlere geçeceğiz. Yalnız bu map e, yeni bir map'e benziyor ama daha çok değişmiş gibi. Sanki bir tane map vardı, buna bayağı benziyordu da. Onun böyle bir güncellenmiş hali gibi bir şey. Ya da yine yanlış da biliyor olabilirim. Geçen videoların bir tanesinde çok eski bir map'e yeni map demişim zaten. Olabiliyor öyle, o kadar takip edemiyorum ama bu map bir farklı geldi gözüme. Emin değilim tam ama. Şunu elersek güzel olur. O ben orada değilim ama. Tamam, eledik. Herkes kırıldı bu arada. Şöyle canım yok ama en azından elmasa doğru falan gideyim diyeceğim. Elmas yok ya, bu harita yeni yok değil, ortasından hatırladım, tamam. Değil değil. Ya sanırım değil çünkü şu ortası tanıdık geldi. Elmasları birazcık farklı da. Ya dediğim gibi belki e, şey yenileme falan almıştır. Eğer Bedwars'ları beğeniyorsanız bu arada videoyu beğenmeyi, hype'ları atmayı lütfen unutmayın. Onlarla birlikte Bedwars'lara devam ediyor. Zaten kanalın ana serisi gördüğünüz üzere Bedwars oluyor daha çok. Şimdi şöyle, biz komşuyu bitirdik. Onun dışında sağ tarafa bakıyorum. Pembe ve gri e, komşu olarak kalmış. Geri herkes, biz de dahil, şeyi bitirmiş, komşuyu bitirmiş. O yüzden aslında ortaya gitsek fena olmaz. Çünkü ortaya gidecek benden hariç şu an. Aa, o da kırıldı. Benden hariç kaç kişi var? üç kişi daha var ortaya gidecek. Aha, bana gidiyor. Onu atayım ben çünkü o bana problem yaratır. Kırılmak istemiyorum. Ve gri de bana gelecek. Yine iki taraf tarafından seçildik. Aha, gri düştü. Ve kırmızı da oyundan çıkmış sanırım. Taba basınca gözükmüyor çünkü. Aynen. Tamam, bir dakika. Bir şansımız var yine de ya. Gerçi açıkçası iki takım da şimdi bizle uğraştığı için ne kadar şansımız var emin değilim ama yani çaresiz bir durumda da değiliz. Bu A F K mı? Değilmiş ama kırdık. Üstüme gelir diye düşünüyorum. Gelmiyor. Bu arada benim bunu hemen eleyip ya da ölüp aynen gitmem lazım. Bu arada biraz daha odaklı dalsam öldürürdüm bunu da. Gri bana gelmesin diye hemen dönmek istedim. Şimdi güzel, onu kırdık. O artık bize gelmez diye düşünüyorum ama e, öbür hayatta, gri hayatta. Gri'nin skin'i ne güzelmiş, kedi var. Şimdi gri galiba ortaya aldı. Emin değilim, ya da elmas da almış olabilir. Aslında ortaya mı gitsem? Şu elması bir alayım da dört tane çıkmış mıdır gerçi burada ya? Çıkmış, güzel. Şuna bir sharpness açayım. Sonra ortaya gitmeyi deneyeyim. İnşallah yeşil bana gelmez diyeceğim de yeşil en başında da beni seçti zaten. Yeşil beni rahat bırakmaz gibi geliyor bana. Şimdi şöyle gidiyorum tekrardan bir yerlere doğru. Aynen, kırmızı sonunda elendi. Artık oyundan attı onu. Ya yeşili hayatta bırakmak doğru bir şey mi emin değilim ama ortayı bırakmak istemiyorum. O yüzden bir ortaya gidip en azından bir tur toplayayım diyecektim. Düştü. Bu hiç iyi olmadı ya. Ya havadayken yeşile bakmaya çalıştım da çok göremedim nerede olduğunu. Ben galiba ortayı boş verip pataküte saldıracağım. <laughs> Şöyle kendi base'imden yol yapıyorum. Ee, belki hata olabilir ama o gelmiş bile. Farkında değilim hiç.
Bir envanteri açtım yanlışlıkla. Tamam, attık bunu. İtem falan mı kullandım? Bu arada özel item ne var ya, bir bakayım. Aa, kili bana saymadı. Ne alaka ya, adamın dibimdeyken attım yani. Şöyle bir item ne var? Ee, buz var. Aa, şey var. Uyku şeyi var. Bunu alalım alalım. Kullanalım bunu. Ama yetmiyor ki, on iki gold diyor. Yan base'e gideyim, oradan alayım. Bu bayağı iyi ya. Adamı direkt bayıltıyor yani. Hiçbir şey yapamıyor karşıda adam. Bundan alayım, bunu kullanırız şeye karşı. Gri'ye karşı. Gri yeşil griye gidiyor galiba. Şurada yeşil. Shift bastı, gördüm. Gözüm senin üzerinde ya. Ben seni kaybetmemem lazım. Ben şunu alayım. Bunu kullanırız. Bana geçiyor değil mi o? Bana geçiyor evet. Yok, geçmedi. Da ben Fireball'u yine de çıkardım elimden. Ne olur ne olmaz diye. Tam onu kısa yola attım. Şimdi acaba önce yeşili mi elesem ya? Çünkü bu sürekli dolaşacak, sinir edecek beni. Evet, bir de benim base'e s- bakıyor hep. Bunu bir bayıltmayı deneyelim mi? Ee, you can't put that player. A- Adam Void'de olarak algıladı adamı. Ne alaka? Heh. Şimdi <laughs> uyuttuk. Şöyle poz verelim <laughs> yanında. Uyandırıp öldürelim artık. Bu item bayağı iyi ya. Yani direkt adam on bir tane elmas toplamış bu arada. Ya çok O P bence, adamı etkisiz hale getiriyor. İstediğin zaman uyandırabiliyorsun hani. Değişik bir item harbi. Şöyle bununla da korumaya abanalım. Aa, bir tane daha olsa aslında koruma üç yapabiliyorum. Ya sandıkta dursun şimdilik o zaman. Ee, son rakibe doğru ilerleyeceğim de yalnız biz bununla uğraşırken gri ortayı almış olabilir. Gri'yi gördüm, base'ine döndü ve muhtemelen ortayı alarak döndü. Bir gidelim kontrol edelim. Şöyle üstüne doğru gidiyorum. En son görüşümdeydi ama bir görüşümden çıktı son anda. Acaba şey iksir mi içti diyeceğim de. Yok, hala orada. Şimdi şöyle, aa, bedin, bedinde endstone varmış. Şey falan koyuyor arkadaş. Adı neydi? Merdiven falan koyuyor. Burası senin base'in mi? Evet, burası senin base'in. Şöyle bir seni atar mıyız aşağı? Çok güzel atarız. Havada kırar mıyız? Yok, olmadı. Brah diyor ya. Neyine brah oğlum? <laughs> Allah Allah, bal gibi öldün işte. Böyle brah mırah yok ki yani. G G güzel, on numara oyun. Killileri de olduk diye düşünüyorum. Şöyle bakalım. Aynen altı kilo almışız. Çok güzel. O item de baya güzelmiş yani. İkinci partta görüşelim. İkinci partta devam ediyoruz. Şu bir taba baktım biraz da şey. Az önceki oyundan birileri var mı diye de sanırım yok. Bu arada bu map de yani şimdi ben <laughs> yine geçenki video gibi olacak. Yeni yani bu map. Ben mi yanlış hatırlıyorum ya? Ya bayağıdır solo da oynamıyorum gerçi. Onun da etkisi olabilir de. Olmadı eğer üçüncü part olursa bu videonun ve unutmazsam. Üçüncü partı girmeden önce bir lobiye dönüp şeye bakarım. Map'ler yeni mi falan diye. Bu arada nereye ra- rushlayacağımı bilmiyorum. Elmas'a gideceğim. E, o adam da çünkü buraya doğru yatkındı biraz.
Ama dediğim gibi mapler bana yeni gibi geldi ama düştük. Ee, yeni de olmayabilir. Ben onu bir kontrol edeyim. Yoksa <laughs> iki saattir boş boş şey yapıyor olacağım yani. Ya sıkıntı yok. Malzeme çok bol çıkıyormuş bu arada. O yüzden çok önemli değil, e, aşağı düşmemiz falan. Ve adam da yavaş yol yapıyor şansa. Ama o elması vermeyelim tabii. Ve bayağı da kötü oynuyor. Hemen bunu eleyelim. Bu sefer, e, geçen videoda olduğu gibi <laughs> elmasları kaybetmek istemiyorum da. Adam, bizim bu adamı bir daha kesmemiz lazım. Atlar mı? Belki atlar. Aynen atladı. Çok güzel. Bunu şey yapalım, kıralım. Elması da koruma falan açarım. V S'de alırım diye düşünüyorum. Şöyle bir tane de Feather Falling açalım. Arkandayım. Arkandayım. Gitme. <laughs> Valla komşumuz şansa iyi denk geldi. Yolda düşmeseydik çok daha hızlı bitirirdik bunu aslında da. Olsun yine de. Yanlışlıkla elma aldım ya. Zırh olabilirdim. Güzel, hala olabiliyormuşum. Şöyle zırhımı olayım. Buradan nereye gideceğim? Şu sağ tarafı bir kontrol edeyim. Ne var? Kim hayatta? Herkes hayatta şu an. O yüzden ortaya alsam aslında daha iyi. Orta ve elmaslara odaklanayım biraz. Bu arada bu haritayı beğendim. Yapı olarak hem sade, az yeri var ve şey yani ulaşımı falan çok kolay. Tasarımı da hoşuma gitti açıkçası. Şu arkadaş kim ya? Yeşil. Yeşil oyunda yok. Tamam, güzel. Aa, mavi. Mavi, mavi, mavi. Bayağı takıla takıla ilerliyor kendisi ve ortaya aldı. Onu öldürmem lazım da ben onu nasıl öldüreceğim? Bu nasıl bir lag ya? Olağanüstü bir lag yani. Bir kovalamayı deneyelim bakalım nereye kadar götürecek bize. Zümrütlere gidiyor tek tek. Biz onu kovalıyoruz da dediğim gibi çok fazla lagı var. Oradan bana gidersen fireball'um var. Oo, başka biri attı fireball'u. Beklemiyordum onu. Aa, oraya gittiğini görmedim ki, ben bana gidersin sandım ya. Şimdi bu bunları harcayacak. Arkamdan da biri geliyor sanki ama yay almış. Oo, hiç gerek yok. Hiç hiç hiç. Tutturamadı gerçi ama gerek yok hiç. Şuradan dördüncü, e, elması alıp sharpness açarım. Atıyor mu bana bir şey? Bu arada sen kırıldın değil mi? Aynen yani. Çünkü kırılmayan birisi böyle davranmaz. Bu kadar savurgan oynamaz bu oyunu. E ben de invize sana kullanayım o zaman. Ne yapalım yani. Senin yayın varsa ben de ona karşılık olarak şunu kullanayım. Ee, üstüne şeyle gideceğim. Ama çok takılıyorsun. Anlamıyorum ki yani. Ne yapmam gerektiğimi çözemiyorum. Nasıl ya? Şöyle atalım bari. Yani. Oo, feci lag'dı bu. Tamam, hallettik bir şekilde. Attım fireball <laughs> adamın yanından geçti nasıl olduysa. Şimdi bize arkadan bir tane şey atan vardı. Fireball atan vardı. O kim? Aa, beyaz geldi. Neyse onu boş ver, biz beyaza bakalım. Canım bir tık az ama.
Güzel aldık. Biraz zor oldu. Pembe nerede? Pe- Aslında bunlar komşu. Yani bir nevi komşular. Yan yana sayılırlar aynen. Hatta bir nevi değil, bayağı komşu bunlar. Bunlar niye birbirleriyle uğraşmıyor acaba? Pembe terk etmiş kendi tarafını. Bu arkadaş da burada vallahi sefa sürüyor yani. Hiç kimse uğraşmıyor bununla. Ne güzel. Geleceğim mi üstüme? Gelmeyeceksin. Bu dört taneyi sana, beş taneyi sana verebilirim belki ama çok mühim değil. Boostla beni. on numara. Tamam. Seni kırdık ama ben de kırılabilirim şu an. Çünkü şey gidebilir her an base'ime. O yüzden bir trap açayım. Belki yardımı dokunur. Burada öleceğimi düşünüyorum bu arada. Bunu kesemem sanırım ama o kestik. Hiç malzeme umurumda değil. Direkt aşağı atlayacağım. O arkadaş çünkü bana doğru gidiyordu. Aa, biri daha varmış oyunda. Güzel. Base'imdeyim. İki kişi daha var ve oyunda kimse eğlenmiyor. Sadece biz eliyormuşuz gibi hissediyorum. Çok e, durgun geçiyor oyun. Ama haritayı bayağı beğendim ben ya. Ne yapalım ne yapalım. Ee, fight atıyorlar. Güzel. Hangisi daha iyi oynuyor acaba? Pembe daha yakın. Pembeye doğru gideyim ya. Aa, pembe kırıldı. Ve üç bin sekiz yüz bedi varmış kırmızının. Az da değilmiş bu. Adamı chatte görmedim şimdiye kadar ama. Şimdi şey öldü. Kırmızı öldü. Şu an kırmızıya doğru gitmem çok mantıklı değil ama aslında ortayı alıp kasılıp e, ha sen bedeni kaplamadın ama. O kadarı da fazla ya. O kadar özgüven harbi fazla yani. Beni belki görmez diye bekliyorum şurada. Hani şey, kırdığı adamı önce bitirmek ister diye düşünüyorum. O yüzden bir tık bekleyeceğim. Ona doğru giderse nerede? Galiba gidiyor. Çok anlamadım ama. Gidip onu bir kırayım. Çünkü bedeni de hiç kaplamamış. Öyle olmaz yani bu oyun. Böyle oynanma, oynanmaz. Cezasını birilerinin kesmesi lazım <laughs> bunlara. Hemen gidelim şöyle. Sen onu ele, ben de seni kırayım. Çok güzel anlaşalım ortada. Atlayacaksın mı? Atlamadı. Ben yine aynı şekilde belki çok korkaklık olacak ama base'ime gitmek istiyorum. Çünkü elimde iki tane zümrüt de var. Hani avantaja çevirelim durumu. Tamam, bunlar birbirlerini kovalıyorlar gördüğüm kadarıyla. Ben şuradan invizimi alırım. E, bir tane de fireball. Çok güzel. Birini yani zaten muhtemelen onlar şu an e, birbirlerini eleyecekler bir tanesi. Ben de kalanına invize giderim diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. O dibimde. Pembe dibimde. Pembe takıldı havada. Şunu bir atalım. Aynen gel gel, sıra sende. Yok yok yok, kaçmak yok, kaçmak yok. Gel. Yaktık üstüne. Güzel vuruyor bu arada. Fena vurmuyor ama çok daha avantajlıyız. Yine lideri sekiz kill ile çok güzel G G on numara bir oyun. Şimdi üçüncü parta geçeceğim ama üçüncü parta geçmeden önce ben şu mapleri falan bir kontrol edeyim bakayım. Yeni map falan var mı?
Üçüncü ve son partta devam ediyoruz. Ya maplere baktım da bir tane map'e yeni diyor sadece. O map'i de oynadık mı açıkçası hatırlamıyorum. Ee, ama o oynadığımız iki map demek ki en azından bir tanesi aralarından yeni değilmiş. Vallahi bilmiyorum, galiba çok solo oynamadığım için bana yenilermiş gibi geliyor ama çok da önemli değil yani. <laughs> Önemli olan benim ne hissettiğim. Mesela açıkçası bu map'in de yeni olmadığını biliyorum. Ama böyle sürekli dörtlü oynadığım için sanki şey gibi, hani yeni gelmiş gibi hissettiriyor. Ve öyle olunca da insan daha hevesli oynuyor açıkçası. Çünkü bilmediğin maplerde oynamak falan, ya bilmediğin değil de daha böyle farklı yerlerde oynamak falan daha güzel oluyor. Aman düşmeyelim. Bu sefer korumayı açacağım, öyle rushlayacağım. Şöyle korumayı açtım. Bu arada eğer o e, item vardı ya, uyutma itemi. Eğer para artarsa, para diyorum <laughs> altın artarsa oyun sonlarına doğru veya zırh olduktan sonra o şeyi de bir daha kullanalım. Çünkü o gerçekten bayağı O P bence ve komşumuza bir tık armut gibi kaplamasından yola çıktım. Bu arada yol yapmayı da unutmuşum ya. Yani çok yavaş yavaş yapıyorum ve güvenmeyerek yapıyorum kendime. Harbi unutmuşuz. Bir ta- tahta vardı galiba, aynen. Şu tahtaya bir türlü geçemedim he. Seni bir eleyelim aradan hemen. Gerçi öldüremeyebilirim. Aynen. Bir, bir vuruş mu kaldık? Aa, Kaan'mış adı. Merhaba Kaan. Açıkçası birazcık fazla oyalandık burada. Ee, artık elemek istiyorum. Çünkü gördüğünüz üzere kırmızı ortaya gitmiş şuradan. Ee, kırmızı da dört harfli ismi. Ya tehlikeli dediklerimizden. Kaan nereye gidiyorsun? Gitme Kaan. Şu Kaan'ı bir yakalamaya çalışalım hemen. Çünkü daha fazla oyalanmak istemiyorum dediğim gibi. Kaan bize baktı. Gidiyorum üstüne doğru. Ah be. Yükselmedin sanmıştım. Tamam, Kaan eledik. Biz de hayatta kaldık. Kırmızı bana mı geliyor? Yok, aman diyeyim aman diyeyim. Olmaz öyle bir şey. Gelmesin. Şöyle zırhım oldum. Ee, bir tane elma aldım. Valla kırmızıyı elemek isterim. Ama çok e, kolay olmayabilir. Hemen çünkü komşusunu bitirip falan ortaya gitmiş. Ortayı da aldı bir de yani. Ee, çok bloğum da yok. Eğer şurada dört tane varsa aynen bir döneyim kendi base'ime. Sharpness da açmış olayım. Kırmızı obsiden yapıyor. Abo. Çok sıkıntı. Ee, uzun zamandır opsi rakip gelmiyordu karşıya. Birazcık zorlu bir oyun olacak. Hadi bakalım. Deneyelim yani. <laughs> Şansımızı deneyelim. Ne olacak? Henüz e, elmas kazma alamıyorum bile. O yüzden şu an onu kıramam. Şöyle bir şey yapabilirim. Kalan arkadaşları bir birazcık umursamayıp kırmızıya odağımı verirsem ben bunu kırarım. Ama sonrasında ne olur, oyun kime kalır orasını bilemiyorum. Bir bakalım, bir nabız ölçelim ya. Geldik, ortayı alalım hemen. Aslında opsi oldu da iyi oldu. Çünkü açıkçası ortayı son zamanlarda alıp opsi olan çok olmuyor. Yani biz hariç, biz oluyoruz opsi. Rakip opsi olduğunu çok nadir görüyoruz Bedwars'ta. O yüzden güzel oldu, yanıma gelmiş. Oo, fena da vurmuyor ha.
Blok falan koyuyor. Güzel. Güzel hallettik bunu ama harbi iyi oynuyor ve bence bu rakip olarak beni belirleyecek şu an. Ortayı da ben aldığım için. O yüzden <laughs> hayır hayır düşeceğim sana. O yüzden zor bir durum. Ee, şey yapacağım. Base'den çık, aynen öyle. Base'den çıkmasını bekleyip incim var ya. Ya incim yok tabii ki de. Birazdan incim olacak. İncimi alıp bunu kıracağım. Açıkçası bunu kırıp kendimin kırılmamasını, pardon, ikimizin kırılması mantıklı bir şey. Çünkü biraz daha fena vurmuyoruz yani adamı kıyasla ve adam abi ince alacağım dedim. Ne yaptım ya? Of of. Ya saçma sapan bir şey yaptım açıkçası. Yani ince alacağım ince alacağım dedim. Alışkanlıktan elim invize gitti. Daha yapacak bir şey yok. Bu şekilde halletmeyi deneyeceğiz. Ama dediğim gibi bu adam beni rakibi olarak belledi ve rahat da bırakmayacak. Attık. Galiba abarttığımız kadar yok adam ya. Birazcık fazla agresif oynuyor. Deneyelim bakalım. Şu invizle falan deneyelim. <laughs> Çünkü başka seçeneğimiz yok açıkçası denemekten başka. Şuna da hızlı kırma sanırım. Nerede? Aynen. Onu açayım. Hadi bakalım. Yavaş yavaş adama doğru ilerleyeceğim. Ama bu adam beni görüyor ki yedi yirmi dört bu adam beni gözlüyor. Ya ben bu adamı kırarsam kendi yatağımı feda etmiş olacağım birazcık. Açıkçası onu istemiyorum yani düşününce. O yüzden ortayı bir tur daha mı alsam? Kendisi nerede? Kendisi elmas aldı. Güzel. Ben de ortayı alayım. Ya e, inci çok mantıklı olur buna karşı. Çünkü dediğim gibi direkt hemen atar geri geliriz yani. Çok şey olmadan. Şurayı aldım mı ben? Almışım. Bir tane yere almadım da sağlık olsun, orası kalabilir. Şimdi şöyle bir şey var. İnci almayıp kendimi tamamen tanka da dönüştürebilirim. Ama gerek var mı? Bence yok. Aa, bana yol yapıyor oradan. Oo, şey attı. Yetişebilir miyiz? Yetişiriz. Ha, yol atıp geri çekildin. Neden? Yanında da sana rushlayan birisi var çünkü. Bana çok odaklanıyorsun. Sen pişman olacaksın ya. Bu kadar bana odaklandığına. Haberin olsun yani, aynen. Kırılmaya da başladın. Şimdi sen o hatayı engellersen sonra ben kıracağım seni. O gerek bile kalmadı. Valla çok güzel cezasını kesti Aqua. Şu an Aqua'ya olan saygım o kadar arttı ki anlatamam. Öldürdün mü bir de Aqua? Abo sen tehlikelisin. Sen bayağı tehlikelisin. Ben bunları boşa içmiş oldum. Ee, kırmızıdan büyük dertlerimiz varmış. Farkında değilmişiz. Tekrar Invis Jump Speed aldım. Yani o zaman bu elimizdekileri Aqua'ya kullanacağız. Bir şey var mı? Sayısı da yok kırdığı betlerin ama hani olmak zorunda değil tabii. Adam e, iyi oynuyor. Beyazı sen mi düşürdün? Yok. Pembe düşürmüş. Aqua mı bu? Abi paranoyak oldum. Çok güzel. Aqua e, şeye gidiyor. Burada tam yutkunuyordum, <laughs> konuşamadım. E, Aqua hayır hayır. Heh, İki oluyor bak bu. Farklı birine gidiyor. Ben hemen gidip onu kırmak istiyorum. Beni nasıl seçmedi hiçbir fikrim yok. Çünkü genel olarak kırmızı hep benimle uğraşıyordu. Hani ne bileyim. Benimle uğraştığı için o da beni seçer diye düşünüyordum. Direkt yanında ben vardım ama vallahi şansa denk geldi. Hadi bir de aşağı atlar mı la? Bekleyelim mi? Bekleyelim. Hafif bekleyelim. Belki aşağı atlar.
Ee, yok bunun aşağı atlayacağı yok. Şöyle ben kırayım. Korumamı iki yapayım. Direkt e, adamın üstüne doğru gideceğim. Zaten bir tek o kalmış. Aa, yerini öğrenebilir miydim? Kaç zümrütüm vardı hatırlamıyorum. Ama çok önemli değil, şu T N T'yi at. Onu artık kullanmayacağız zaten. Sol tarafta bir yerde olduğunu biliyorum. Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Invis Jump Speed'i içeyim. İleride bir yerde de e, şey Jump Speed'i içeyim. İleride bir yerde de şey içeceğim. Invis'i. Şurası güzel bir nokta Invis için. Valla sağ olsun oyunu benim için temizledi bildiğin. Ee, ama yine de hafife almayalım çünkü bu kadar temizlediyse demek oluyor ki aralarından en iyi oynayan bu arkadaş. Ama gerçekten ellerine sağlık. Çok güzel temizledi herkese. Bakalım öldürebilecek miyiz? O demir kılıçla saldırayım ama taş kılıçla olmaz. Valla çok kolay öldürdük. Çünkü adamın çok yapabilecek bir şeyi yok. Yani bayağı gelişmiştik. O yüzden kill lideri olduk mu? Bence olamadık bu sefer. Aa, yine olmuşuz. Adamla aynı kill almışız. Güzel. Vallahi dediğim gibi bizim için <laughs> temizledi. Güzel oldu. Şöyle lobi ikiye doğru gidelim. Videomuzun sonuna gelelim. Güzel üç parttı. Vallahi e, umarım beğenmişsinizdir. Ben çok eğlendim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve hype puanlarını dediğim gibi lütfen atmayı unutmayın. E, o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.